Ben hemen bakterilerdeki antibiyotik direnciyle alakalı bir slide vardı. Tekrar olacak ama önemli bir konu. Onunla başlamak istiyorum inşallah.
İnşallah.
Ee, bakterilerde antibiyotik direnci.
İnşallah.
Şimdi bakterilerde antibiyotik direncinin evrimciler her zaman bakteri bunu zamanla kendisi evrim geçiriyor. Yani ve e, antibiyotiğe dirençli hale kendisi kendisini getiriyor diye anlatmaya çalışırlar ve bunu evrime delil olarak gösterirler. Halbuki buna yine yapılan kazılarda bulunan bakterilerden çok güzel bir e, cevap geldi. Zaten bunu hep hocamız anlatıyordu. Bakterilerde zaten dirence ait olan genler öteden beri var. E, bunlar antibiyotikle tetiklenen mekanizma. Antibiyotik geldiğinde gen aktif oluyor ve koruma sağlamış oluyor. Şimdi onunla ilgili bakın birkaç tane haber göstereyim ben ekranda. Slide verelim. Bakın dört milyon yıl önce bu yeni çıkmış bir haber. Geçen senelerde çıktı. E, dört milyon yıl önce bir mağarada ve mağara izole bir mağara. İçerisindeki bakteriler dört milyon yıldır hiçbir dış ortamla bağlantıya geçecek bir durumları yok. Ve o ortamdaki bulunan bakteriler bugün kazılarda ortaya çıkıyor. Günümüzdeki antibiyotiklere dirençli. Yani dört milyon yıl öncesinde e, yaşamış olan bakteri, dört milyon yıldır yaşayan bakteri günümüzdeki antibiyotiklere dirençli. Nitekim benzer bir haber de Hürriyet gazetesinde konu, konu oluyor. Yine aynı şekilde uzun yıllardır e, izole bir ortamda yaşayan bakteriler on dört farklı günümüzde yaşayan antibiyotiğe, günümüzde kullanılan antibiyotiğe dirençli olduğu bulunuyor.
Maşallah.
Şimdi grafik olarak belki biraz karmaşık gelebilir ama nasıl bir direnç mekanizması var? Şimdi bakterinin genomunu görüyoruz. Bu çizgi bakterinin geni. Bir yönü var bakterinin geninin. Şimdi bu yön eğer değişirse, ki bu neye göre değişiyor? Gelen antibiyotiğe göre. Antibiyotik girdiği zaman vücuda genin şuradaki şu kısımdaki yönü değişiyor. Çünkü hazır. Yani antibiyotik gelse de ben yönümü değiştirsem diye bakıyor gen. Geldiği zaman antibiyotik yönünü değiştiriyor ve normalde dışarıda hücrenin kimliğini belli eden H iki isimli ve H iki şekline sahip olan protein H bir şeklinde dönüşüyor. Artık hücrenin yüzeyinde o var oluyor. Ve ondan sonra bu saatten sonra da artık ne oluyor? Bakteriler o antibiyotiğe karşı kamufle yapıp kendi kimliğini gizleyip dirençli hale gelmiş oluyorlar. Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Ee, yani bu mesela bilimsel araştırmalar e, somut bir şekilde söylendiği ve yazıldığı zaman evrimi zaten kendisi siliyor yani. Araştırmanın kendisi siliyor. Fosil gibi. Araştırmanın sonucu evrimi zaten siliyor. Kişisel bir görüş ve bir mantıklı değil zaten. Hocamız da hep kitaplarına hep ona zaten özen gösterir. Özellikle de yabancı kaynağın aynısını alıntı olarak orada gösterir yazar ki iyice insanların kanaati gelsin ve anlasınlar diye. E, baktığımız zaman şimdi dört milyon yıl öncesinden beri günümüze kadar yaşayan, izole bir ortamda yaşayan bakteri günümüzdeki antibiyotiklere dirençli olması tek bir şeyle açıklanır. O da o bakterinin ta öteden beri zaten var olan genlerle yaratıldığı manasına gelir.
Maşallah.